Allah belanı versin senin, yanıma gelme dedim. Malın oğlu. Aha. Abi dur. Aha kırdım yemin ederim. Nublar nublar. Sen de şunu al. Hadi abi sen de hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Of abi. Dehşet saçıyorum. Dur az canım var. Of.
Do you feel the vibes?
Holy Gamer'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Enes, bugün sizlerle birlikte Minecraft Bedwars'ın yeni bir bölümüyle beraberiz. Ee, bir önceki yani ikinci bölümü izlemediyseniz sağ üstteki kartlara tıklayarak ikinci bölümü izleyip buna gelebilirsiniz. Onda da güzel oynamıştık. Birinci olmuştuk galiba. Ee, ne diyeyim? Bedwars'ın yeni bölümlerinin gelmesini istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir on beş yirmi like gelirse sevinirim. Ve sağ alttaki abone ol butonuna basarak da kanala abone olabilirsiniz. Orada bir çan var, şu saçma bir şey de. Onu da açın. Bildirimler gelsin. Eğlenin izleyip. Şimdi abi dört kişiliğe girdim bu sefer. Solo girmedim. Birkaç tane attım, hoşuma gitti. dört kişilik de güzel. Ee, onu aldık. Şunu alalım. on dört kaldı. Ya, şuraya. Dur abi. Heh. Şuradan bloğumuzu alalım. Şunu at. Lan yanlış oldu, dur. Şunu at. Şunu şuraya koy. Ee, koş. Abi bunu niye kapatmadınız siz ya? Neyse dur bakalım. Hop sen bir git abi aşağı. Hop. Sen bir git ama ha. Git abi. Şunu alalım. Biri geliyor baba baba. Hop. Sen de bir git. Mükemmel. Bedwars Pro. Şimdi abi. Sarı mıyız? Sarıyız, tamam. Ortaya yol yapan yok yalnız ha. Ha dur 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 dur. Bak bize kırmaya gidecek kesin. Seni gibi uyanık. Gel bakalım buraya. Hop şöyle bir git abi sen. Eyvallah blok koyduğun için. Şöyle hemen çıkalım. Şuradan diamond alalım. beş tane. yirmi saniye var hocam, onu bekleyemem.
Ee, arkadaşlar bir konu var şimdi ya, birkaç tane arkadaş dedi ki bana neden yendiğin değil de yendiğim, yenildiğim videolarda atıyorsun dedi. Ya benim için o önemli değil. Oynay-, oynayıp eğlendiğimi size çekiyorum. Yenip yenmemem benim için önemli değil yani. Sizlerin de öyle düşündüğünü sanıyorum. Yani öyle hissediyorum. İnşallah öyledir. beş tane diyor. Yükselt abi. Tamam. Şimdi dur. O kırmızılı bize gelecek gibi hissediyorum yalnız. Ee, başka bir konu yok yani. Ben sevdiğimi, eğlendiğimi atıyorum. Yendiğimi önemli değil. Sen de bir git. Gel gel, nereye kaçıyorsun, gel. Hop şöyle git bakayım. Abi kırabilir miyiz ki? Ya odun zor kırılıyor da. Dur bakayım. Belki yaparız. Ve yap. Hadi. Abi hadi ya. Tamamdır, bunlar G G. Gel abisi. Gitmedim lan. Hop. Abi öleceğim. Hop. Neyse. Attık. O gitti. Tamam. Ee, kim? Onlar iki kişi kaldı. Başka kimse kırılmamış. Abi bana emerald lazım ya. O kırmızılar nereden geliyor ortaya? E şuradan. Sizi gidi uyanıklar. Abi bloğum yok ama inşallah şuradan çıkabilirim. Geliyor gibi hissettim lan bir an. Attık onu. Hadi süper. Dur abi. Şunu da hemen. Lan dur lan. <laughs> Kırıyordum ya. Adam ne olduğunu şaşırdı bir an. Abi bunlar da gitti. Hop. Neyse. Düşürdük. Tamamdır. Yani düştük. Düşürdük diyorum. Çıkacak gibi video. Bazen internetim gidiyor. Abi biri gelmiş bize. Dur abi. Hop. Git lan. Git lan. Git lan. Sen kime şekil yapıyorsun kardeş? Burada Bedwars Pro'su var. Siz hayırdır? Şunları al hemen. Dur abi. Heh. Kılıcım yok. Şunu alalım. Aa, heh, tamam. Şunu al. bir, bir, iki, üç, dört de tamam. Blok.
Zümrütü ben alayım. Eyvallah bro. At sen hepsini. Adam toplayıp mı geliyor yoksa çıkacak mı? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. O abi bu adam kırmaya gelmiş de biz kırdık orayı. Ee, kardeşim dövmeye gittim de dövemedim. Olmadı. Abi dur adam. Gel bakayım sen buraya. Hop. Şöyle al. Şöyle bir tokatlayayım seni. Şunu da al baba. Heh. Tamam. Abicim burada Egg var. Ama Egg var diyorum. Egg Wars değil, Bedwars Pro'su var. Dur şurada bir tane daha mavili gördüm. Hayal mi görüyorum oğlum? Ne oluyor? İki tane var. Ee, abi niye burada iki tane? Yani her şeyde map'te dört taneyken burada neden iki tane yani? Amaçları ne? Sizi kırdık, siz daha orada mal mal iş yapın. Dur bakayım. Ya bu adamlar nereden geliyor? Ha, şurada. Dur dur dur. Onlar gitsin. Ben şuradan dur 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 dur. Stop stop stop. Dur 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 dur. Atma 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 atma. Atma dur gerizekalı dur. Atma. Ya mal atma dedim ya. Orangutan biçimde insan. Dur abi. Neyse gitsin o, hiç elleme elleme elleme. Hop. Tamam dur abi. Şimdi şunun üstüne. Abi geldi ya. Of. Dur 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 lan. Ağzına tüküreyim. Dur bunları ben buradan atarım. Sen bir git. Sen de bir git. Hadi. Sen de git. İşte bu. X X X Pro. Ah be. Abi ya kırıyorduk neredeyse. Öf. Hastalık kötü arkadaşlar. Hastayım ben. Burnumu çekip duruyorum. Kusura bakmayın siz. Ay. Şimdi şunları da alalım. on altı tane o dursun. Ay ay. Şunu al. Ya bu oyunda yani çubuk en önemli şeymiş. Ben sonradan anladım. Ama cidden çubuk önemli. bir, iki, üç, dört. Şöyle yapıyoruz hemen. Bunlar olsun sizde. El sizin yüksek bir ihtimalle. Abi adamlar odun yaptıysa bize balta lazım. Balta ne kadardı? on iki gold. Çok güzel. Bizde gold yok. Blok alalım.
Bir tane de şundan alalım her duruma karşı. Hop lan gold gelmiş. Şunları at. Şunu, şunu şuraya koy. Kafamı karıştırıyor. Şurada dursun. Ay. Hadi abi gidelim. Dur. Biri geliyor. Baba bak uyanık şeye bak. Lan gidiyor lan. Sığır. Heh. Yürü. Give me please. Hadi ya. Abi verin de set alayım. Ölmeyeyim en azından. Şimdi kim vardı? Blue vardı değil mi? Abi Blue'yu nasıl kırabilirim? Şuradan. Adamlar daim trap koymamış olsaydı kırmıştım ben. Dur. Hop abi sen şöyle bir şöyle bir gider misin? Ya uf. Git işte abi. Ya aman. Yine öldük. Bu ne? Vur hop. Baltaydı değil mi? on iki gold. Gold ver abi bize. Şunları koyalım. Bunlar niye aldık? Gold ver. Ben de diyorum niye biz ölüyoruz? Oğlum biz set almamışız ki. Dur bakayım. Emerald var mı lan? Ay. Ee, green gitmiş tamam. Red var. Abi ya Emerald ver ya. Please ya kardeş. Sal alalım işte. Timli'de de bunu sevmiyorum işte. Ya. Heh, bir birine çöktü, bir de birine. Al gerizekalı adam geldi. Öl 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 öl. Allah'ımın malları yardım etsenize. Bu ne, hiç durma ölüyoruz. Böyle video mu olur? Dur abi at onu sen. At onu. Hop. Geri yollayamadım. Bir daha. Oldu, atamadım. Neden yemedi tabi. Gel gel. Gel buraya gel. Gel. Ben düşürürüm onu gel. Heh. Ne oldu? Ne oldu? Ben düşmeyeydim iyiydi. Lan kim vuruyor seni? Give me emerald.
Hadi be. Abi verin de set alayım. Noob noob geziyorum. Demir mi alsak ki? Abi versene şunu. Sığır. Blue'lar var değil mi kırılmadık? Ay ay yoruldum. Sabahtan beri Bedwars oynuyorum. Şuradan şöyle. Aa biz ne almadık? Blok almadık değil mi? Nooblukta sınır yok. Pro izliyoruz da. Blok almadan atak yapıyoruz adamlar anasını satayım. Gel baba. Hop. Sen bir, sen bir git, sen bir git. Heh. Allah cezanı, düşüyordum. Ya da gitmeyeyim, dur öleceğim zaten. Buradan diamond alıp gidelim. Ay. Ölüyorduk. Hop. Abi bir üflemelik canım var yemin ederim. Ha bana emerald verin ya. Buralarda da yok. Ha bir tane geldi. Bir tane de şurada olması lazım şimdi. Kırmızılar bizi kırma çabasında. Ay, ay. Abi atacak bak o, dikkat edin. Gel gel. Hele bırakın gelsin onu. Salın onu bana. İnşallah vurabilirim. Nereye gitti lan? Düştü mü? Neyse. Emerald verin. Emerald please. Abi vurun şuna. Geri yollayın. Ya yollanıyordu bu. Ay. Ağzına tüküreyim. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Bir an baskın yer gibi bir şey olduk da yemedik. Abi kapatın şunun üstünü. Ah bu da yolu kırmış. Geri zekalı işsiz. Allah belanızı ya. Emerald. İki tane emerald. Please buraya ne koydun? Ok koymuş. Ee, dur abi ya. Bunlar çok süründü.
Ee, dur. James da vardır bence. James iki tane emerald ver lütfen. Allah belanızı versin sizin. Kürtler. Hop. Abi. Kürtler dedik de olmadı. Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir an bir baskın yer gibi bir şey olduk. Yine. Bu videoyu çok keseceğim gibi ya. İnşallah öyle bir şey olmaz. İki emerald verin la. Lütfen takım. İki tane emerald vereceğiniz bir şey istemiyorum başka. Gavur tohumları. Ay ay. Böyle bedwars arkadaş olmaz olsun ya. Team please, Allah belanızı versin. İstemiyorum. Şuradan bundan alırım. Kılıcımı da bundan alırım. Bir tane de bundan. Bir, iki, üç, dördü buna. Lanet olsun sizin gibi takıma. İstemeyen bir şeyinizi. Şunu şuraya at abi. Bunu da şuraya at. Blok alak biraz daha. Dur bakayım. Bir tane daha şunu. Şunu ver. O bloğu kıracağım ben şimdi. Kimse kafasını yormaz. Ver abi şuradan. Bir tane T N T alalım. Şuraya koyalım. Vermeyeceğim lan size bir şey. Dilenin anasını satayım sağdan soldan. Umurumda değilsiniz. Adam yok değil mi? Hii. Noob. <laughs> Abi korktum yemin ederim. Dur. Aha bir tane daha emerald alıp bence gidelim hemen base'e. Hmm, istemiyorum sizden bir şey. Şerefsizler. Cimri takım. Gel abi şuradan şunu. Alalım şuradan diamond setimizi. Gidelim be ya. Bu ne? İnsanlara yalvarmaktan bıktım ben. Dur onu ben öldürürüm. Dur. Dur dur. Allah belanı versin senin. Dur. Öldün mü? Sığır. Şimdi biz Blue'ya nasıl gidebiliriz abi? İki tane şuna var aslında. Dur dur. Hadi gidelim.
Dur abi, ben kıracağım onları. Kafaya koydum, kıracağım ben onları. Hadi hadi. Ya yine mi sen? Git şuradan ya. Öl artık, öl. Heh. Ağzına tükürdüğümün adamı seni. He, oraya. Buraya koyarsın da ben yemem onu, gel. Gel sana da yeter gücümüz, gel. Siz kim olmak lan? Kapının köpekleri. Baba nasıl geliyor ite bak. Gel gel. Gel sen de gel. Hadi atla. Yemedi değil mi? Velet. Velet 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 oy. Hadi gel ciğerim canım. Gel abi. Gel. Gel gel güzelim gel. Ağzına tükürdüm. Al bunu. Hadi git şimdi. Hadi abi. Dur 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 dur. Kimseye görünmeden. Şuraya bir geçeyim saklayayım dur. Bekle. Gelme yanıma, yanıma gelme. Allah belanı versin senin, yanıma gelme dedim. Malın oğlu. Aa. Abi dur. Aha kırdım yemin ederim. Nublar nublar. Sen de şunu al. Hadi abi sen de hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Of abi. Dehşet saçıyorum. Dur az canım var. Of. Aa iki iki dedim. Abi ne yaptım ben? Uuu proyum bakın diyorum size, inanmıyorsunuz. Ready de bitirelim şimdi. Easy game easy life. Gel buraya. Dur dur. Hadi sen de git. Gigi G G Hop. Evet. Yani abi biliyorum ben pro olduğumu. Söylemenize gerek yok. Şımardı şımardı yazacaklar şimdi. Neyse. Bunlar nasıl oluyor? Hep sizin sayenizde oluyor güzel arkadaşlarım. Ne diyelim artık no videomuzu burada noktalayalım. Video diyor konuşamadım heyecandan. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu like atmadıysanız da şu an atın lütfen, rica ediyorum arkadaşlar. Ee, emek harcıyoruz videolara. Ben ve diğer YouTuber arkadaşlar videolarımıza like atın. Siz de harcıyorsunuzdur. Siz de aranızda video çekenler vardır. Öyle düşünüyorsunuzdur umarım. Hoşça kalın. İyi günler. Bay bay.
Nenni de kralım, nenni de belalım, nenni de nenni. Leyli leyli de.